Türkiye'nin ilk festival programı Festival Magazin'den herkese merhaba. Bu hafta da sizleri ülkemizin doğusundan batısına kadar çeşitli bölgelerinde gezintiye çıkaracağız. Ama önce programımızda neler var ona bir göz atalım.
Türkiye'nin ilk festival programı Festival Magazin bu haftada festivalleri mercek altına almaya devam ediyor. Mahsun Kırmızıgül'ün yepyeni şarkılarını okuduğu konserinden çok özel görüntüler. Fatih Terim'e vantilatör diyerek dili sürçen sanatçı vantilatörün nasıl çıktığını anlattı.
Klima desenim be kardeşim ya.
Her hafta ekrana getirdiğimiz festivallerin kamera arkası. Renkli görüntülerini izlediğimiz festivallere ekipler acaba nasıl hazırlanıyor? Sivas'taki Samut Baba Festivali'nde Kangal köpeklerinin şovu. Kangal'da gençler türkülerle coştu.
Sivas'ta düzenlenen Samut Baba Festivali Kangal köpeklerinin şovuyla başladı. Bir insan boyundaki köpeklerin şovuna götürüyoruz şimdi sizleri.
Kangal'a gelinir de muhteşem görüntülere tanıklık etmeden gidilir mi? Şimdi arkanıza yaslanın ve Anadolu'da gezintiye hazır olun. İşte Kangal turumuz başlıyor.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bin can feda bir tek dostuma. Her köşesi cennetin ezilir yerler için, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay.
Turumuz sürüyor. Zira kameralarımıza Kangal'da öylesine muhteşem görüntüler takılıyor ki.
Çayır çimen geze geze of, çayır çimen geze geze of. Oldum ben bir geveze, kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of. Kızına gönül verdim, darılma hanım teyze of nenem of.
İsterseniz biraz soluklanalım. Daha kameramıza takılan çok görüntü var. Durmak yok. Bu güzel yolculukta yolumuz bir de kına törenine düşmesin mi?
Gelin ve damat kına töreni için hazır. İşte kızlar da kına tepsisiyle göründü bile. İşte kına zamanı. Gelin biraz nazlı galiba. Gelin hanım artık elini açsın, kına yakılsın diyoruz.
Hayır, bir altını açtırmıyoruz. Bir altını açtırmıyoruz.
Kına merasimi bitti ama yolculuğumuz henüz bitmedi. İşte Kangal'dan kameralarımıza takılanlar.
Kangal'dan aşağı Mamaş'ın köyü, Kangal'dan aşağı Mamaş'ın köyü, derindir kuyusu, serindir suyu, derindir kuyusu, serindir suyu. Güzeller içinde Zeynep'in huyu, güzeller içinde Zeynep'in huyu, Zeynep'im, Zeynep'im, allı Zeynep'im.
Bu yıl ikincisi düzenlenen Samut Baba Festivali'nde gençler halk müziği sanatçılarının söylediği türkülerle coştu. Kangal'da bu yıl gençler Türkiye doydu.
Kangal'da çok konuşulacak muhteşem görüntülerin yer aldığı şahane bir festivale davetliyiz. Festival alanı hazır. Bu muhteşem festivale tam 109 köy katılıyor. Festival Kangal'da ve insanlar hummalı bir hazırlık içinde. Organizasyonun başlaması için adeta sabırsızlanıyorlar.
Kangal'dan aşağı Mamaş'ın köyü, Kangal'dan aşağı Mamaş'ın köyü.
Festivale geçmeden önce ünü dünyaya yayılan Kangal köpeklerini daha yakından görmek ister misiniz?
Kangal köpekleri neredeyse bir insan boyunda. Bakar mısınız ayağa kalktıklarındaki heybetlerine?
I could wait all night and day to go to a party, sit down and wait. My request to the
Ve geçiyoruz festivale. Bu yıl Samut Baba Festival'in ikincisi düzenleniyor. İşte protokol de Samut Baba türbesine doğru yol alıyor. Samut Baba ziyaret edildikten sonra festival start alabilir. Kangallar sıcaktan oldukça bunalmış galiba.
Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak olacak. Sıcak, çok sıcak, sıcak, daha da sıcak.
Kangallar biraz öfkeli. Kavgaya adeta ramak kaldı. Kangalları zapt etmek oldukça zor. Sahipleri kalın zincirlere asılıyor ama nafile. Neyse ki kangallar kısa sürede sakinleşiyor. Festivale katılanlar piknik yapmaya başlamış bile. Söz ilk olarak Kangal Dernekler Federasyonu Başkanı İsmail Erdem'de.
Kangallılar, sevgili köylüler, hepiniz hoş geldiniz diyorum.
Samut Baba Festivali'nin ikincisini düzenlemenin gururu içinde Başkan İsmail Erdem. Peki acaba festivale adını veren Samut Baba kimdir? Bunun cevabını Kangal Dernekler Federasyonu Başkanı İsmail Erdem veriyor.
Samut Baba 15. yüzyılda yaşamış, halkımız tarafından evliya olarak adlandırılan Anadolu erenlerindendir. Halk aşığıdır, halk şairidir, ozanıdır. O dönemin ileri gelen insanları halkımızı aydınlatan bir zatıdır.
Festivali Kangal Dernekler Federasyonu düzenliyor. Türkiye'nin ilk köy dernekleri federasyonu olan Kangal Dernekler Federasyonu, kısaca KDF, bu yıl ikincisini düzenlediği festivali şöyle anlatıyor.
Bu yıllardır yapılıyor zaten. Kangal Dernekler Federasyonu da bu birlikteliği daha yukarıya taşımak, Samut Baba felsefesini gençlerimize ulaştırmak anlamında bu etkinliği düzenledi. Bu yıl ikincisini yapmaktayız. Yaklaşık 10.000 kişinin katılacağını düşündüğümüz etkinlik tüm Kangal, Sivas, hatta Türkiye'nin çeşitli illerinden gelen misafirlerini ağırlayacak.
Ve işte eğlence de başlıyor.
Peki bu teyzenin elindeki nedir acaba? Sakın bir deve kuşu yumurtası olmasın.
Deve kuşu yumurtası.
İşte şenliklere katılan bir dede. Bakın ne güzel şiir okuyor.
Benim aklım çoğu fi yaman olmuş. Siyah ebrulerin berkemal olmuş. Cumhur gözleri simarelenmiş.
Şimdi de bu minik kızın söylediği